Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yazgı dizisinin muhteşem bölüm fotoğraflarından yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve sevdiğimiz oyuncularımızın çekimler sırasında paylaştığı en güzel görüntüleri, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.